Ya işimden kalmam ben yani, tamam mı? Hem
Kimin, kimin haberi var gittiğinden falan da.
Aydın'ın büyükşehir olması Aydın için çok güzel bir şey. Hem esnaf için hem millet için. Büyükşehir olması
Bakıver abi sen.
büyükşehir olması bayağı da çok faydalı bir şey olacak yani.
Ne, neler gelir, neler gider? Getirisi götürüsü sizin beklentiniz nedir?
Ha, götürüsü olur. Götürüsü az buçuk bazı şeyler olur. Alt tabakayı sıkar. Üst tabakayı sevindirir. Alt tabakayı sıkar. Mesela bunun yanında çok ek vergiler gelecek. Gelsin, önemli değil. Bu esnaf için de fazla bir sıkıntı olmaz yani. Benim, ben o kanaattayım. Ha, bunu beğenmeyen de olabilir. Adam der ki arkadaş bizim için çok sıkıntı bu. Biz bunu e, hakkından gelemeyiz. Ama şu anda esnafın böyle bir şeye ihtiyacı var. Büyükşehir olmasına ihtiyacı var. Kazanç yönünden. Ha, pazarsı diyecek arkadaş benim işim gelmiyor, ben şöyledir. Zaten nasıl olsa benim işime gelmiyor o. O adamın nasıl olsa işine gelmiyor. O adam tembel. Çalışan insan için büyükşehir faydalı. Esnaf açısından.
Şehir bize büyük faydalar getireceğine inanıyorum. Ee, daha güzel olur, daha Aydın daha da tanıtılacak, daha da güzelleşecek. İnanıyorum yani, daha da güzel olacağına inanıyorum.
Esnaf olarak sizin beklentiniz neler? Herhangi bir e, artısı olacağına inanıyor musunuz?
Ee, inanıyorum ya.
İşlerinizde falan artma olur mu?
Tabii büyük şehir olunca tabii biraz daha düşünürüz yani.
Büyükşehir Kanunu'nun oldu bittiye getirilerek e, getirilmesini istemiyoruz. Büyükşehir Kanunu faydalıysa elbette çıkmalı. Ama bütün şehir büyükşehir haliyle Aydın'a ne getirecek, ne götürecek, efendim ülke genelinde e, özellikle Güneydoğu bölgemizde ne gibi sıkıntılara yol açabilecek, bunların çok iyi irdelenmesi lazım. E, hangi konularda artıları var, hangi konularda eksileri var. Bunun kamuoyu önünde biz tartışılmasını bekliyorduk. Biz konunun çok aceleye getirilmemesini, muhalefet partilerinin ve sivil toplum örgütünün, örgütlerinin, halkın görüşlerinin esas alınarak Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun uygulamaya geçirilmesini bekliyoruz.
Büyükşehir adını telaffuz ederken düşünürsek büyük olarak gayet güzel geliyor. Yani kim büyükte olmak istemez, kim önde olmak istemez, bunun gibi bir çağrışım yapıyor ama sonuçta birçok şeyi reel hayatta görmemiz gerekir. E, Aydın'a bakalım büyükşehir kılıfı, büyükşehir gömleği nasıl gelecek? Bunu yaşayıp da göreceğiz. Ama ben o kadar çok karamsar değilim aslında büyükşehirde. Umut, umut içerisindeyim yani.
Biz de karamsar
İnşallah e, Aydın'a fayda getirir, fayda sağlar diye temennimiz budur. Yani mutlaka olacaksa e, belki bir referandumla, belki bir halk oylamasıyla e, görüş alınabilirdi. Ama e, zannediyorum iktidarın takdiridir bu. Bunun için de eğer meclisten bu yasa geçerse de Aydınlar için, hepimiz için hayırlı olmasını temenni etmekten başka çaremiz yok. Ee, benim genel anlamdaki görüşüm büyük kelimesinin güzel bir e, yani örneklemede bile iyi, güzel bir duyulma şekli var.
muhteviyata bürünmesi.
Onun için büyük kelimesinin Aydın'a hayırlı olmasını temenni ederim. Getirdiği şeyler de var, götürdüğü şeyler de var. Yani vergilerin artacağı söyleniyor ama vergilerin artacağı bu, yani eğer bu cebimizden bu vergiler çıkacaksa, ama bunun karşılığında büyük şehirlerin diğer şehirlere göre bütçeden, ana bütçeden, e, genel bütçeden daha çok pay aldığı söylenmekte. Verdiğimizi de geri alacağız diye düşünüyorum veya da temennim budur diyorum.